Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evde Etkinlik T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin yüz maskesini yapacağız. Biliyorsunuz ki bu günlerde maske takmak bizim için bizim için zorunlu hale geldi. Malzemelerimizi tanıtıyorum. Bir maske, bir kurşun kalem ve bir de pastel boya malzemelerimiz. Önce maskemizin üzerine büyük noktalar çizeceğiz. Ben çizdim. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi bunları pastel boyamızla boyayacağız. Beneklerimizi boyuyorum. Pastel boyayla fazla bastırmadan boyayayım. Ben boyadım arkadaşlar. Hatta şöyle bir göstereyim. Açıp da göstereyim. Şimdi dış yerleri, beyaz yerleri kırmızıyla boyayacağız. Şöyle. Arkadaşlar ben boyadım. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle. Çok güzel bir maske oldu. Hem maske takmayı eğlenceli hale getirdi, hem de e, bizim için eğlenceli bir aktivite oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.